İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Top yükseklik kazandı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top geçirmiyor. Harika savunma. Şansını üst taraftan ikinci bir oyuncusu daha var artık. Ters yön kullanıldı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Üstten gol peşinde. Gol, gol, gol. Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. Rakibini şaşırtarak bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Havadan vuruş. Ve gol! Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Gol! Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Yerden gol peşinde. Bir kafa ve gol! Süper güçler hala var, hala skor değiş. Gol, gol, top filelerde. Yine alt tarafa doğru. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Maçı yarıladık. Güzel bir kafa vuruşu. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Top ağlarla buluştu. Şansını üst tarafta. Gol! Topu doksana astı. Yerden sert vuruş. Gol, gol, gol. Maçın son otuz saniyesi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Rakibinin altından gol peşinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu kez kafayla gol geldi. İyi vurdu. Kafasıyla vurdu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor ve top ağlarda. Maçta son on saniye. Ceza sahasına doğru. Top adeta paylaşılamıyor. Maçta son anlar. Allah'ım bu nasıl çivi gibi çaktı. Ve maç bitti.